Selamünaleyküm dostlarım. Uzun zamandan beri video yapmıyordum. Size bir video yapayım dedim. Ta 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 ta. Dostlar, e, Almanya'da bir dostumuz var. Zaten YouTube'dakiler hepsi tanır. Zafer Karadağ. İyi bir YouTuber'dur, zamanının iyi YouTuber'larındandır zaten. Bu ara yeni bir projeye başlattı. Avrupa'daki en ucuz tespihi ben satarım projesi yapıyor. Ve bayağı da sağlam girdi bu işe. TikTok'ta filan canlı yayınları var. Tavsiye ederim. Bakın, görün. Gerçekten de şimdi bakacağız. Bize gönderdi. Çok da uyguna gönderdi. Şimdi fiyat bana sormayın. Kendisiyle konuşun. Ama çok ucuza veriyor. Açalım bakalım neler var. Ya ben bu tespihleri niye aldım onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz aslında yeni tespih almıyorum artık ama burada dostlar var. Sizden iyi olmasın. Bu gençler, çocuk, arkadaşlar benim tespihleri istiyorlar. Ama benim tespihlerin fiyatlarını da siz biliyorsunuz. O adamlara da yazık olmasın. Arkadaşlar bunu vay Zafer nasıl bağladın kardeş sen bunu maşallah. Her neyse şuradan sökelim. Şuradan bir toplu halde bir indirelim aşağıya. Vay be. Uzun zamandan beri böyle tesbihler almıyordum. <laughs> Zevklere şey yani. Vallahi iyi sarmış ha. Koparacağım diye korkuyorum. Heh. Hey maşallah, hey maşallah. İlk açtığımda destek olsun diye aldığımız tesbihler de var. Şeyler de var. Heh, şuradan şöyle kurtulduk. Şunlar tam böyle günlük çekim, hediyelik tesbihler. Vallahi bakın. Hey maşallah. Tam benlik tesbih, A tesbih. Onlar da kapsül kesimler. Bunu da şöyle dizelim.
Vallahi. Bu S S tesbihini bir ayıralım. Ne zamandan beri S S tesbihim yoktu. Günlük S S tesbihim olsun. Malzemeye bak ya, zar gibi. Sistemli mistemli. Bunlar da bir ayrı model. Çok güzel ya. Aa, adamlar koka gibi tespih dökmüşler. Şöyle tam dizeyim de tek tek göstereceğim zaten tespihleri. Şunları da koyalım kenara. Şunlar da yuvarlaklar hani. Hediyelik tespihler bunlar ya. Şunlar. Harika ötesi. Bu da çok güzel. Bunu da o tavsiye etti. Abi bir gör bak nasıl bir tespih yapmışlar diye. Vallahi Omari mi demişti ya. Herhalde Omari demişti. Çekimi harika. Zafer Karadağ. Kardeşim. Ellerine kollarına sağlık. Bereketli olsun. Şuradan bakalım. Görüyorsunuz değil mi dostlar? Yani gerçekten hem tesbihler çok güzel hem de o fiyata, aldığım fiyata çok uygun. Zafer Karadağ'la irtibata geçmenizi, Facebook'u da var, Instagram'ı da var, YouTube'u da var, TikTok'u da var. Zaten Zafer Karadağ diye yazarsanız direkt çıkıyor. Maşallah kardeşim. Çok güzel bir alışveriş oldu. İnşallah bereketini bulursun paranın da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlarım.